Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de yazmama uygun renklerde ipler kullanacağım arkadaşlar. Hemen mor seksen altı numara, mercan rengi arkadaşlar sekiz yüz elli sekiz numara, yeşil ipim de üç yüz yirmi numara. İplerin markası Altın Başak. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz arkadaşlar. Ben bir tane modeli oluşturdum ve şöyle de göstereyim sizlere. Gerçekten çok da güzel bir model oldu. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğneyle ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Trabzanın arkasından sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturdum. Yine iki zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. iki zincir bir defa doladım. Hemen iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. iki zincir bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Yine iki zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. iki zincir ve trabzan. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Burada kirpik oluşturmadığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Üç defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim ve sık iğne. iki, üç, dört, beş ve altı. Yine zincire sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İki defa doladım.
Ve dört zincir boyunda da trabzan oluşturdum. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim ve zinciri birleştiriyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar zincire sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum, bir defa doladım, iki, iki şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Bir, iki, üç defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Yine beş tane zincir çekiyorum ve trab sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve sık iğne ile birleştirdim. Buradaki trabzana sabitledim. iki zincir ve bir defa doluyorum. Pardon. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir birleştirdim. iki zincir bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir sabitledim. Bu şekilde iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. beş zincir birleştirdim, bir tane de sık iğne. Yine iki zincir ve birleştirdim. Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde yapıyoruz. Çiçeğimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi hemen pardon çimenimizi, çiçeğimizi yapalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Hemen buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim.
Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Tekrar zinciri birleştirdim. Ve bir, iki, üç, tekrar dört tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen bu dört zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve sıkıca bir, iki tane zincir çekiyorum. Doğru tarafı çevirdim. bir, iki, üç, dört tane minimin ucuna ilmeğimi topladım ve yine buradaki zincirin üzerine önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak büyük bir trabzan oluşturdum. Hemen sık iğne ile üzerine geçiyorum. Bu şekilde bir görüntü oluştu. Ve bir, iki zincir, iki zincirli mini kirpikler oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane iki zincir mini kirpik oluşturdum. Hemen zincire de sık iğne ile sabitledim. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim ve zincire sabitledim. bir, iki zincir çekiyorum. Hemen doğru tarafı çevirdim. bir, iki, üç, dört defa minimin ucuna ipimi doladım ve zincirin üzerine önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Hemen trabzanın üzerine de sık iğne ile geçiyorum. İki zinciri minik kirpik oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve sık iğne ile sabitledim. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir. Ters çevirdim. Zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve sıkıca bir, iki. Doğru tarafı çeviriyorum. bir, iki, üç, dört defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturacağız. Gevşek bir şekilde. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine hemen buradaki zincire sık iğne ile sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Çiçeğimizi oluşturduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Burada beş tane çimen bıraktım. Eğer bu yazmaya devam etseydim altı yedi tane bırakırdım arkadaşlar. Çok sık model oldu.
Ama her zaman <clears throat> söylüyorum, siz istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Gerçekten ben çok beğendim. Kalıp gibi de bir model oldu. Ütü istiyor arkadaşlar. Ütülendiğinde burası daha güzel ve daha muntazam duracaktır. Örnek mendilinizin kenarına, pardon arkadaşlar, örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizde kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.